Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen villayı deneyeceğiz. Bu villaya bayıldım. Gördüğüm an aşık oldum. Ben bunu gördüğümde bayağı bir sevmiştim arkadaşlar. Bu olduğunu çok mutlu olmuştum. Evin içini bütün her şeyle doldurmuştum ve ilk o evi yapmakla başlamıştım. Bütün karakterlerimi o ev için hazırlayıp bütün her şeyimi o eve yapmıştım ve artık onun daha daha iyisi geldi. Hiç böyle bir villa görmemiştim. Hayatımda gördüğüm en güzel ev. Keşke benim olsa. Zaten benim ama normal gerçek hayatta değil. Şimdi arkadaşlar eve giriyoruz. Bugün ev yapacağız. Bu evi yapacağız. Bayağı bir uzun sürecek. Bu anılarımızı bu evde geçireceğiz sanırım. Yani umuyorum. Ev sileceğim de falan hatırlatın bana. Çok fazla anımız var silmeyin diye. Bu arada renkli koltuğa bayıldım. Neyse. Şimdilik mutfak yapıyordum. O da şöyle böyle falan filan oldu gibi. Ama olmadı yani. Daha bitmedi. Arkadaş kuşum garip sesler çıkarıyor. Please me. Yani lütfen ona aldırış etmeyin. Güzel bir heykel şurada. Yakışır bence. Bunu nereye koyalım bunu? Bunu buraya koyalım bunu. Ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor diyorum ya. Ne işe yarıyor bu? Ateş, tamam. Şimdi mutfağa birkaç eşya daha koymak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane yardımcı masa koymak istiyorum. Lüks olması için her şeyi buradan yapmaya falan çalışıyorum. Bu ne ya? Ya da buradan yapamayacağım. Böyle güzel lüks bir masa olsun. Mesela bu altın renkli gibi. Güzel yakışır, tamam. Başka bu yardımcı masaysa bunun üstüne bir şeyler koyabiliriz herhalde. Arkadaşlar bir tane şey boş kaldı yalnız. Çekmece iki tane hem de. Ona da şunun gibi şeyler mi koysak? Giriyor mu? Hii, mutfağımın en önemli şeyini unuttum. Benim mutfağımda çok önemli şeylerden biri budur arkadaşlar. Bunu unuttum ben bir de. İnanamıyorum şu an kendime. Tavayı unuttuk. Tepsi mepsi falan var mı? Nerede tepsiler? Ha. O kadar Toca Life oynadım, ezberlemedim ya. Ben mutfağı yapmamışım ki, tabak yok mutfakta. <laughs> Ben ne yapıyordum acaba 2 saattir? Bu buraya hiç yakışmamış. Bunu atacağım. Çok boş bir şey. Mesela. Şunları alalım.
Toca Life'da en sevdiğim bıçağı almadım. Bu arada şeyler yaptım. Arkadaşlar sonunda çekmeceye koyacak bir şey buldum. Tabak. Ya bu çekmeceye hiçbir şey girmiyor mu ya? Boştan yere süs çekmece yapmışlar. Süs çekmece süs. Bardak bardak almadık. Ben ne yapıyordum acaba 2 saattir? Mutfak mı yoksa boşluk mu? Bardak yok mu ya lüks sette? Lüks sette. Oo varmış. Ama bunu sadece bardağına kullanacağım. Siz hiç yaptınız mı arkadaşlar seti alıp sadece bir eşyasını kullanmayı? Hiç uğraşamam vallahi, şuradan bir kutuyla yapacağım. Aa çok güzelmiş vallahi kutuda. Beğendim. Kullanacağım şimdi buzdolabı için. Ama öncelikle bunu çöpe atalım. Bunu bir şey kullanmayacağız. Arkadaşlar Toca Life'da birbirimize eşya verebilseydik ben yani verirdim bayağı bir eşya arkadaşlarıma. Nasıl olsa sonsuz şurası. Mesela ben bunu çok severim. Ben bunu çok severim. La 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 la. Bunu koymamışım. Nereye asacaklar benim postamı? Kapıya girmiyor. Ne yapacağım ben? Burada mı kalsın? Wow. Fantastik. Beğendim. <laughs> Fantastik ne alaka? Tamam. Kendi kendime konuşmayı bırakacağım artık. <laughs> Bırakamıyorum. <laughs> Şunun gibi şeyleri bunun içine koyalım. Bakın nasıl derli toplu oldu. İşte hayat bu ya. Hayat bu. Şimdi minnoşum arkada sesler çıkarıyor. Ne koysam? Şunu alacağım. Buna makaroni koyalım. Makaroni. Makaroni sıkıştı mı? Makaroniler az kaldı. <laughs> Makaron makaron. Yanlış söylüyorum. Şimdi buna birkaç tane daha. Arkadaşlar Minecraft yemeği var. Neyse. Pikselli yemek. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama kullanacağım. Çünkü canım istedi. Mesela bunu suyla karıştırırsam hiçbir şey olmaz yani. <laughs> Tamam. Tamam çözdüm. Buraya hızlıca geçmek istiyorum arkadaşlar. Ben hızlandırmayı bilmiyorum. Bardakları nereye koydum? Doğru. Buraya koydum. Şimdi arkadaşlar bu katıyı biraz daha minnoşum. Minnoşum. Kahvesi yeme. Yemeği ye.
Kafes yiyen bir kuşum. Oh my god. Oh my god. Hii, oha. Oh, oh, bunlar ne? Hii, bunlar ne? Abo kız. Bunlar ne? Şu an bayılacağım. Ha. İki tane aynı şeyden mi var? Evet. Ama farklı herhalde. Evet, biri böyle, biri böyle. Ay bayıldım arkadaşlar. Burayı kesinlikle. Bunları unutmayın sakın arkadaşlar. Oraya geri geleceğim. Orayı büyük bir oda yapmam gerekiyor onun için. Çünkü bayıldım. Bayıldım oradaki şeye ben. Nasıl yapacağız? <laughs> Çok güzelmiş. Hemen ikinci kata çıkıp oraya bir oda yapmam gerekiyor. Yatak odası falan yaparım herhalde ikinci kata. Sıfırıncı kata da mı yatak odası yapsam ki? Yok, oraya laboratuvar yaparız. Şu an minnoşumu izliyorum. Kafes yemeye devam. Bunlar için özür. <laughs> Bu evi sizden önce de birazcık yapmaya çalıştım ama saçma sapan bir şey oldu. Bu oda ne olsun bu oda? <laughs> Heyecandan çatlıyorum şu an onu yapmak için. Daha fazla dayanamayacağım. Bu oda o oda olsun. <laughs> Bu oda o oda bu oda şu oda tu oda tıkda tıklarlı. Şimdi bunu koyacağım, bunu koyacağım. Şöyle güzel bir sandalye koyalım. Sandalye. Sandalyemiye. Burada da ne koysam? Oh my god. Bunu zemin kata koymalıyım. Sıfırıncı kata yani. Zemin kat dediğimi öyle anlayın. Bunu da sevdim, bunu da sevdim, bunu da sevdim ama buna bayıldım. Buna bayıldım. Hemen büyük bir raf koymam gerekiyor buraya. Oyuncu rafı yok mu ya oyuncu için? Kocaman bir raf. Oyuncu rafları burada. Ama camlı odaya koyamam ki. Bu ne ya? Arkadaşlar uzun zamandır video bekliyordunuz. Size video atmaya karar verdim. Bu arada evet, biraz boş konuşuyor olabilirim. <laughs> Ama yani ne yapayım, video çok heyecanlanıyorum. Siz nasılsınız bu arada? Ya tatiliniz nasıl geçiyor? Şarjım Benim yaptığım her şeyi siz buradan görüyorsunuz değil mi? Ben bunu geri nasıl kaydıracağım? Ay, yok edeceğim. Bilmiyorum bu arada. Şu beyaz şey noktayı. Tamam, devam edelim şuradan. Çok beklemeyeceğim artık. Direkt bunu koyacağım. Çünkü çok heyecanlanıyorum. Tablet, telefon. O telefon yanındaki şey güzelmiş. Bilmem neyi, bilmem neyi.
Bilmem ne. Evet, bu da bilmem ne. Bilmem ne. İki tane aynı şey. Başka ne almadım? Oha oha oha. Kamera almamışım. Kamerayı nasıl almayayım ben ya? Aa, mikrofon mu bu? Aa, çok beğendim mikrofonu. Bilgisayarın yanındaki şu şey ne? Bilgisayarı kötü gösteriyor bence. Aa, mouse gelmiş oyuna sonunda. Kumanda da gelirse çok mutlu olacağım. Abarttım mı ben de ya? Yo, abartmadım. Her şey var yani Toca Life'da imkansız diye bir şey yoktur. Toca Life Queen'in lafı. Bu arada gerçekten doğru söylemiş. İmkansız diye bir şey yok Toca Life'da. Bilgisayar koy. Aa, oh my god. Oo, çok yakıştı. Ben neden bu kadar çok şaşırıyorum? Sürekli oynadığım Toca Life'ıma şu an hayran kaldım. Arkadaşlar bunu güncellemeye almamıştım da ben. Yani geç aldığım için özür. Başka şu ne? Bu ne? Bu ne alaka bu? Ne işe yarıyor? Ben yatak odasını nereye yapacağım ya? Üçüncü katta mı yapacağım? Neyse artık bir oturma odası yapalım buraya yani. Televizyon falan koyduysak başka şeyler de koyalım. Buraya şöyle koltuklar falan koyacağım. Boş ver, bu kalsın. Manzarayı izler. Bunu şunun önüne koyayım şimdilik. Bunu da şunun yanına. Şuraya da büyük koltuk. Ya da pofuduk koltuğu mu koysam? Evet. Pofuduk koltuk olsun oraya. Şimdi buraya ne koysam? Buraya ne koy? Konuşamıyorum. Bakmadığım şey var mı? Lambalara bakmadım ya. <laughs> Çok komik durdu. Başka bu. Ya üf. Arkadaşlar ben ilk hali son hali yapmaya karar verdim. Bu yüzden ilk hali son hali yapacağım.